Rasyonel insanı modern dünya şöyle tanımlıyor. Belki sizler de karşılaşmışsınızdır. Menfaatini maksimize edecek seçimler yapan insandır diye tanımlıyor. Peki bizim tanımımız işte 20 yıldır sürdürdüğümüz mücadelede hem müessese hem de fertler olarak ne olur diye bakacak olsak, medeniyetimizin adalet, merhamet ve iyilik değerlerinden aldığımız ilhamla rasyonel insan milyar yıllık bu alemdeki kısacık geçici serüveninde yeryüzünde iyiliği yayan, kötülüğü gücü nispetinde engelleyen, ardında hoş bir sada bırakan insandır arkadaşlar. Hepimizin gayreti şu geçici serüvende müessese olarak da bu yönde olmalı diye düşünüyorum.